Yatay çektik. Hadi böl bakayım.
Nasıl böleceğim ki?
Nasıl dümdüz normalde nasıl yemek istiyorsan öyle böleceksin.
Dünya çikolata oldu. <laughs>
Şimdi ikinci şey de vereyim.
Merhaba samimiyet.
Hı? Kötü olmadı. Şimdi Demet'i alacağım. Ikea'ya gideceğiz. Benim aslında çok bir işim yok Ikea'da. Sadece kızlar için şey bakacağım. Pembe şapkasını takmış. Minnoş minnoş geliyor.
Aynen dur. Yes, sen bas, ben bağlanırım. Aa, hello. Aman yarabbim, kafamdan çıkmasın.
Evet arkadaşlar, Demet Açıkgöz'e e, oy vermek için elli beş elli beş <laughs> Demet yazıp yorumlarda Demet'i ne kadar sevdiğinizi yazabilirsiniz bence.
Survivor. Evet. Sevmiyorlarmış. Çok kötü yorumlar yapıyorlarmış.
Aa, ıı, benden daha çok sevdiklerini yemin edebilirim.
Ben ağlıyormuşum. Eyvah.
Diyorum. Şimdi rotamızı ben açıkladım ama Ikea'ya gideceğimizi söyledim.
Evet.
Ve Şişli'nin kendine münhasır kendi trafik kurallarının olduğundan bahsettim.
<laughs> Herkesin.
İstanbul'un en sevdiğim semti olduğunu söyledim.
Böyle bir şey söyleyeceğim. Ne olursa olsun bence Şişli Stockholm sendromu gibi bir şey. Seviyorsun Şişli'yi. Şey diyorsun, abi trafik falan var, arabanı park edecek yer bulamıyorsun ama çok güzel ya.
Yine de Şişli'de ev bakayım ben.
Yine de Şişli'de ev bakayım diyorsun.
<laughs> Buldum.
Dolu.
Şu sakızım yok biliyor musun?
Lokmacım açsa bence çok iyi.
Aç aç.
Arkadaşlarımız sakızını çiğnerken seni
Hayır canım, bütün yol çekecek halim yok.
bir sakız çiğniyor. <laughs> Bir sakız çiğniyor. Yani en rahatsız olduğunuz kişiyi tahayyül edin ve onun on katı olmuş.
<laughs> Yüz.
<laughs> on, on canım yüz değil. Bir de çok tatlı. Yanındayken hissetmiyorsunuz bu arada. Sohbet muhabbet oluyor ama biz FaceTime'da çok konuşuyoruz çünkü sapığız. Beni FaceTime'dan arıyor böyle. Yanındayken on dakika susması bir şey değişmiyor ve FaceTime'da susuyoruz. O sırada sadece çak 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 diye sakız sesi.
Mikrofon bayağı başarılıymış demek ki.
Evet evet.
Ondan. Çocuk kendi sakızlarını uyuyakalıyordum, saçımı kesmek zorunda kalıyorduk. Ama saçımı hep kısa kullandığım için galiba korkmuyordum. Burama kadar kestiriyordu annem çünkü.
Benim de öyle saçlarım var bu arada.
Aa.
Amerikan tıraşıydı. Yani çok tatlılar bence.
Felaket.
Ben mesela eğer e, ince boyunlu ve gıdıksız bir kadın olsaydım hayatımın bir döneminde gerçekten sanki Berlin'de elektronik festivale katılıyormuş gibi Amerikan tıraşı bir kadın olabilirdim yani.
Ben de kısa isterdim o kadar.
Ama bana, bana yakışmaz yani.
Denerdim ama sonra bir daha uzatamazdım gibi geliyor bana.
Evet evet, nefret ederdik sonra.
Tam yaşlı <laughs> yaşlı sendromu. <laughs> Kestirdikten sonra bir daha saçıyla uğraşamıyor hiç kimse.
Yok.
Uzatmıyorlar.
Burada ben deli bir şekilde kısa saçı çok beğeniyorum.
Ben de başkası da çok beğeniyorum.
Ya evet. Kendim yapmak istiyorum ama hakimim yani olaya, anladın mı? Bu gıdıkla bu boyunla olmaz yani o saç modeli mesela. Kendime yakıştıramayacağım. Niye uğraşayım yani?
Ya bir de hafif dalgalanması lazım bence o saç.
Çocukluk saçım.
Aa, sana yakışmış kanki.
Kendimi ünlü ediyorum şu an. <laughs> Influencer arkadaşım var. Bana bak, Ikea'ya gitmemiz de şov aslında işte.
Evet. Komik.
Neyse bana çalışma masası alalım ya. Çalışma masası alayım da.
Ya çalışma masası alalım. Ben kızlara kutu almam lazım. E, gitmeden online de sipariş etmek istemiyorum öyle ıvır kıvır şeyler için. Çünkü beş gün bekliyorsun falan.
Ya bir de seviyorsun.
Aynen.
Ikea'da maskeli geziyoruz değil mi hala?
Ee, yo A V M sayılıyor bence, gezinmeyebilir. Ay, yanımıza alalım biz maskeyi de. Küçük göz hoş geldin.
Ama kalitesi kalitesi şeyler koyuyorlar buraya.
Bu odayı beğendik. Ama şey, vibe'ını beğendim. Yoksa her şeyi değiştiririm.
Evet yok, bence her şey değişti. Bence bizim eve de böyle büyük bir masa lazım.
Çok özür dilerim ama bu kahverengi ne ya? Evet. Bu, bu, bu kiremit rengi neden böyle bok gibi?
İşte beyazla renk katsın diye koymuşlar.
Çok kötü.
Mimari zevk.
Çok kötü. Yani şu, şu manzarayı gören bir evde ben böyle bir mutfak görsem üzülürüm yani.
Bak ben bunlara da inanıyorum.
Göz, sana bir soru soracağım. Sence şuradaki rengi ben popüler etmiş miyimdir?
Hangi rengi? Kahverengi mi?
Bordo kahve. Şaka yapıyorum bu arada.
Bordoyu sen popüler etmişsindir. Çok güzel bir renk.
Ay.
Bak tam istediğim kahverengi bu, biliyor musun benim?
Evet. Ben bu odayı istiyorum. Ben tam bir klasikçiyim ya.
Nevi?
Evet. Çünkü onlarla büyüdüm.
Seviyorsun.
Biraz önce sana söyledim.
Evet, filmler.
Filmler. Hollywood'la büyüdüm ben. Başka bir şey izlemedim. Nerede sanat filmi? Yok.
Şey olur. Şöyle küçük olur. Bir tanesinin de büyüğü olur falan.
Evet. Bak bir tanesi tam şu erkek başucu.
<clears throat>
Kadın başucu. Bu da elini nemlendirir falan böyle gece.
Aynen.
Çekmeceden nemlendirici alır. Asla yapmayacağım şey.
Aa, şu ayna fikri çok güzel yalnız.
Banyo, banyo. Hocam şunları çok beğeniyorum böyle mumlukları ya.
Evet güzel. Sende var zaten bunlardan.
Var. Evet. Bana da alalım böyle bir şey. Ama benim öyle bir giyinme alanım şu an yok.
Arkadaşlar çok tatlı. Ben viskiyi özlediğimde sarılacağım mesela.
Mesela. Ya yüzünü sürme.
Ha. Şu an Melis'e kendime oyuncak aldırtmaya çalışıyorum.
<laughs> Bununla gerçekten yemek yapılır ha.
Soyu. Yapılır. Sos falan bir şey yaparsın buna.
Aa ben gördüm bak bununla şey yapıyorlar.
Kek.
Tarif. Ha şurada satılıyor bak. Aa, nerede bu?
Tamam işte bu. Ahşabı, kağıdı da var.
Kağıdı da nerede, kağıdı nerede?
Ne bakıyor?
Şey ya, elde rendeleme şeyi görmüştüm, onu alacağım.
Ha.
Ne zaman rende yaparım bilmem.
Şey, bir şey söyleyeceğim. Ben şundan bir tane alayım çünkü ben bir milyoncudan aldım. İçi oksitlendi.
Bence de al. Ya biraz önce paranı harcamana izin vermeyeceğim diyordum.
Ee, onun altını da al.
Bak bunda şey alacağım değil mi mutfağa?
Akıtın. Evet. Neyi alacağım başka? Gerçi sen de haklısın. Ben alternatif tıp olduğum için her şeyi her yere kullanabilirim.
Yani kalem Lik olarak da kullanabilirsin.
Yok yok, kalemlik olarak.
Bak o... <laughs> Sinirlenmem. Nereye mi kapatacak bu?
Plaj havlusu da gibi aynı zamanda. Bir, bir sarıl, kapanıyorsun işte.
İkisi de değil, ben sana söyleyeyim. Aa ben de kısaymışım.
Sen kendini ne zannediyordun pardon?
bir altmış iki.
<laughs> E oldu işte.
Bak bak. Oldu. Saçma.
Mesela bunu hemen alacak olmamız.
Bak ben büyüklerini de alacağım. Büyüklerinden alacağım bak.
Evet, ben de büyüğünden alırım. Fiyat vermiyorsa.
Vermiyor, yüz otuz dokuz işte.
Okey abi, yapıştır.
Sen bir şey söyleyeceğim. Bunu şuna koymayalım da. E, oradan büyük şey getirelim. Demet.
Tamam ama başka sarmadan alsak mı diye.
Taşıma.
Ben bak şu an gerildim.
Tamam alalım. Tamam koy koy koy.
Bunlar da yüz on dokuzmuş. Hafif hafif.
Ha tamam. Koy bunu o zaman.
Bir tanesini bunu alıyorum.
Evet.
Bir tane aa dur düşme.
Bir de bana beğen.
Bence bu.
Olur.
Değil mi? Arkadaşlar yüz otuz dokuz T L'ye ağaç görünce dayanamayıp ikimiz de aldık. Bugün bu planımız yoktu bizim yani. Ve geliyor gönlümün efendisi. Düşme <laughs> bak. <laughs> Ya. sıfır beşe çekmem lazım. Nasıl taşıyor? Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Biz ne yaptık ya?
Ya.
Ağaç almak ne demek ya? <laughs> Ağaç almak ne demek ya? sıfır sıfır beşe çekiyorum. Mecburum çünkü yani.
Kırılıyoruz aynı anda çünkü.
Evet.
Nereden geliyor bilmiyorum ama.
<laughs> Bana bak, iki tane kalmış zaten. Ha, ağlardım ben.
Yok be, yan taraf full ondan kaynıyor.
Evet.
Bu neden uyuyor?
Niye burası yırtılmış? Ay kanki dur, aşağı doğru kaydıracağım. Gözlüğünü alır mısın? Ben tutuyorum ben. Düşmeyecek. Azıcık güven arkadaşım. <laughs> Aşağı doğru.
Tamam. Bu taraftan sen bak benim gibi tut.
Okey. <laughs>
Ayağını mı düşürdün?
Evet. Abi biz bunları nasıl taşıyacağız?
Çok
Sen de Mustafa abi var. Ben de o da yok.
Tamam kalaksları taşımayacağız ki, bunu taşıyacağız sadece.
Ay seninkileri taşımıyorsak benimkileri taşımıyor. Mal niye benimkini alıyoruz o zaman?
Hayır onu demiyorum. Ben Mustafa abi çağırırım kalaks için. Bunlar için biz taşırız.
Şunlar hafif, bu, bu ağır sadece.
Onu taşırız. on yedi kilo çocuğun olsa ne yapacaksın?
Asansörüm var.
on yedi kilo değil mi çocuklar?
Aslında kaç kilo var doğru <laughs> herhalde on yedi kilodur çocuk <laughs> Çocuğum.
<laughs> Anneler ağlıyor şu an.
<laughs> Sıçayım ben size böyle.
<laughs> Benim direkt alınmama ne diyorsun peki?
Ben.
Ben mi kuramıyorum?
Ben mi sanki hayırdır?
<laughs> Ne demek kuramamak? Ki kuramıyorum da. Ne yapıyorsun kız? Sakatlayacaksın kendini. Bak bak yüzüne doğru tutuyorsun.
Tutmuyorum, tutmuyorum.
<laughs> Neyini kuramadın kanki onun?
Ya yani gittim çamaşır şeylerim için bir şey alayım dedim. Burnumdan geldi. Takamıyorum hiçbir şeyi. Plastik zaten.
Mükemmel.
Evet şimdi Emrecan'ın çorapları ıslanmış. Seçtiği terliğe bakın.
Ben karar verin. Şuraya, şuraya Prada koyarsın, şuraya da beni koy, mükemmel.
Bak fotoğrafı böyle koyacağım.
Mükemmel abi.
Başla Prada. Emrecan Prada modeli oldu.
Mükemmel.
Aslı bazen kendilerine baskül ailesi diyor ya. Siz baskül ailesi. Baskül.
Ee,
Ay, Ikea'daki en ucuz şey.
mükemmel.
Benimki biraz bok oldu.
Yaz kreasyonu. Hazır mısın? Tropikal bir insansın şu an.
Evet.
Aldık.
Bak yaprakları da büyük. Vücuduma göre seç.
Oversize yaprak arkadaşlar. Geliyor. Mahsullerimiz geliyor.
Oversize yaprak. Sorabilir miyim? Ne zaman iki şeyi aynı anda kurmayı başardığımız zaman başarabildik? Hiç hatırlıyor musun sen öyle bir anı?
O senin hatandı. Göster.
Arkadaşlar hala şu daha yukarıda, diğer ikisi daha aşağı.
O senin hatandı. Benim değildi. Ve benim üstüme yıkıldı o akşam o hata. Benim hatam değildi o.
Arkadaşlar ben o akşam e, <laughs> eski sevgilimden ayrılmaya çalışıyordum o yüzden.
<laughs> Karlar eridiğine göre yarın devam edebiliriz. Ben istiyor muyum acaba spora devam etmek?
No pain no gain diyoruz bak.
Bilin bakalım kim iş yapmıyor. Yapıyorum be, biraz sonra yardım edeceğim. Benim yardım edebildiğim konuma geldiklerinde.
Oğlum.
Hadi be inşallah. Kanki hala bastırıyorsun.
Çünkü az evvel yukarı kaldırdığımda şeyler oldu. Yukarı çıktı.
Şeyler oldu.
Olaylar oldu
<laughs>
<laughs> Bir şeyler oldu ama kimse ölmedi.
olaylar.
Ne oldu?
Nereye yırtıldı orası?
Burası <laughs> burası ezelden beri yırtıktı.
Okey, böyle yaptık.
bin seksen p falan çekiyorum ya.
Tamam, bence sen bu akşam gitme. Benim bilgisayarıma AirDrop'tan atarsın. Bende iMovie var.
Gitme, bence biz kalasları kullanalım bugün.
Çalıştığı yerde kaydediyorum lütfen. Arkadaşım böyle bir şey değil.
Ne yapayım kanki, benim vlog kanalım.
iki bin on yediden beri hiç değişmedim ya.
Ne yapmam gerekiyor? Değişiyor mi?
Bunun böyle bir ucuz vibe'ı açılıyor bazı zamanlar. Ekstra bonus açılıyor, anladın mı hani? Şey gibi, şifreli kanallar gibi.
Yeni level.
<laughs> Anladın mı? Bazen böyle açılıyor. Peki bonus bugün ister miyiz izlemek? Bugün ekstra bonus. Evet erkek, evimizin tek erkeği.
Emre makası ver.
Ben getireyim makası.
Burayı açmak da lazım ha.
Kanki bak, tırnakların beleş diye tırnaklarının ağzına sıçamazsın.
Ben onun hizmetini veriyorum kardeşim.
Hizmetini veriyorum.
Menajerinden de para alacaksan utan zaten. Yazın yorumlara, yazın bunların hepsini.
Bizim
Dalgalar bilmem neler.
dalgalar. Dalga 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 dalga.
Ben şu an çok feci bir şeyim var.
Neyin var?
Tuvaletim mi?
Hayır.
Gazın var.
Evet. Çok kötü bir pozisyon.
Demet benim ev turumdan önce Demet'in ev turu gelmez mi?
Ya burası şey gibi olmadı. Bak burada fırçalarımı kuruttum <laughs> geçen gün.
Bir şey söyleyeceğim. Tam rafın altına koymak istediğin emin misin?
Öyle istiyorum. Ya camın önünde güzel duruyordu, onu biliyorum.
Sanki toplayayım bunları ben.
Ya sıkılacak mısın geliyor çünkü konferans alacağız.
Almayacağız oğlum, almayacağız, almayacağız.
Oylama yapabilir miyiz kanalımda? Güzel değil mi?
Harika bu.
Bence mükemmel.
Ya güzel de bu masanın üzerinde ne, ne
Cyber Shopkent.
Hiçbir tasarım abi.
İçi dolu bile değil. Ne alaka burada?
Ya tamam, Emrecan görmek istedi onu işte. Muzumu da göster Emrecan.
Ay içindeymiş.
Ben hemen gördüm.
Var.
İçinde.
Bakın ben hemen içeriden çizimlerini getirdim bu kızın.
Ama şafak tutacağım.
Ha yok o
Güzel oldu. Bu masayı almak isteyenlere göstermiş olalım.
Bu arada çok güzel masa ya.
Hmm,
Tam işte bir dakika sen şimdi onu...
Eve geldim, bir sakinledim. Saçım başım bok gibi. Ama şimdi şunları yapacağım. Ee, benim bir sürü dergim, kitabım, ıvırım kıvırım var böyle görselle alakalı. Şimdi onlardan fotoğraflar, çizimler çalacağım. Humus Deniz, Nohut Deniz, Melis Deniz, Multi Level Home Plans diye bir kitabımız var. Ben Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Şehir ve bölge planlama. Tatlı bir şey var ama planlar var full. Korkma. Anam. Annem. Uy, bakar mısınız? Bir elime sığıyor böyle. Öpeyim mi? Öpeyim mi? Dayak yedim. Tırnaklarımı kesmem lazım artık bu çocukları. Arkadaşlar burnumun üstü kanamış bile. Yani öyle bir tırnakları benim şu an. Ölçüyorum. Sonra keseceğim. Şöyle. Pixicim, sen pek kendini göstermezdin. Ne oldu canım? Humus. Arkadaşlar gece gece çift taraflı bandımı bulamadım. Buradaki tabloları söktüğümle kaldım. Buradaki tablolar aslında çok kötü değildi. Ama benim yaptığım tablolar daha güzel. Şimdi buradaki tablonun bir tanesi buydu. Mana. Bu güzel. Buna bir şey demiyorum. Bu güzel. Ama benim tarzım değil. Ama bakın ne kadar güzel tablolar. Çok güzel oldu. Ben şimdi bu ikisini buraya asmak istiyorum. Bakınız. Böyle. Bence çok tatlı olacaklar. Buraya ne alaka anlatabiliyor muyum? Hiç. Ben bunu Neyse makyajımı sileceğim şimdi. Bugün makyajımı silmeye üşeniyorum günü. O yüzden, daha doğrusu yüzümü yıkamaya üşeniyorum. Yani makyajımı silmeye üşenmiyorum da. Yıllarımın çıktığı günden beri en sık bitirdiğim ve en bereketli makyaj temizleyicisi bu arkadaşlar. Bakın şimdi. Hop. Nohut. Saçlarım çok tatlı oldu gerçekten. Oy. Arkadaşlar böyle bir muz ağacı aldım. Ama gördüğünüz üzere paylaşamıyorlar. Yarın sabah nasıl uyanacağım acaba? Ya bu biraz fazla büyük oldu açıkçası benim odam için. Ama bulacağız bir çaresini ya, ne bileyim. Arkadaşlar en çok konuşan vlogger ben olabilir miyim acaba? Yarın anlatırım zaten daha ayrıntılı da. Burayı altını komple e, kütüphane gibi düşüneceğim. Çünkü burada gördüğünüz kütüphaneyi Günce'ye e, satıyorum. Ben bu renkten ve bu konseptten pek haz etmiyormuşum. Onu fark ettim. Daha doğrusu bu evde görmek istemiyorum. Evet. Artık bu bünye yoruldu. Ve her şeye rağmen cildim güzel gözüküyor. Artık uyuyabilirim. Bu. Aşkım. Nohut kafalım. Ya ben sana nasıl dayanırım? Ay hapşuracağım. Ya bugün iki kilo yaptım. Spora gidiyorum. Şimdi bugün çok komiyim. İndim dereye taş bulamadım. Arkadaşlar benim bacaklarım gittikçe <laughs> küçülüyor. Bunu da sahiplendim götürüyormuşum yani. Ay. Kızarıklığa bakar mısınız? Güzel spor yaptım. Bak tam olarak beni ne rahatsız edeceksin? Beni şu an rahatsız mı edeceksin diye bakıyordum. <laughs> Örümcek adam gibi duruyor. Hop. Pışık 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 pışık.
Hemen kurdum.
Evet.
Bak.
Bak Pixie de sana yardım etmeye yemin etmiş.
Şu. Çıkın.
Koca yürekli Pelin bunları renk renk dizmeye yemin etti.
Dizeceğim.
Peki Pixie tam? Minnoşum hoşuna mı gitti anneciğim? Vallahi bakar mısınız? Ya çok güzel oldu. Vallahi. Arada girip burada oturursun Pelin.
Evet ben dizdim. Ben oturacağım.
Bence de yani manzarasını bakılır buranın. Keyfini de cefasını da sürüyoruz değil mi?
Tabii ki öyle.
Evet.
Yaptık bari izleyelim.
Herhalde.
Vallahi güzel. Arkadaşlar şu manzara bile o kadar güzel geliyor ki. Bakayım mısınız ya? Nasıl kedi sahiplenmezsiniz ya? Nasıl ya? Köpek de sahiplenebilirsiniz hayatınız el veriyorsa ama home office çalıştığım için ben sahiplenemiyorum. Oy. Anne. Ve Ikea vlogumuz burada son buluyor arkadaşlar. İçerisi çok güzel oldu. Bu buraya da böyle çok güzel tekli, rahat tekli koltuğumu yerleştirdim. Kaloriferimi, kalorifer değil, <laughs> sobamı yaktım, elektrikli sobamı. Burada biraz keyif yapıyorum. Umarım vlog hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Ee, böyle böyle vlog dünyasına <laughs> giriyorum. Yorumlarınız o yüzden benim için çok değerli. Önerileriniz varsa da bekliyorum. Hoşçakalın, sizi seviyorum.